Very useful. I had talks with uh, potential investors, local government officials, and also representatives of an African government. And these are all very interesting things. So as I anticipated, a number of doors are opening for PlanetWatch. I'll keep you posted, but as I mentioned, patience is key. So that's all for now regarding these opportunities.
dört gün önce yüklediğim videoda Claudio'nun Miami'ye gittiğini söylemiştik. iki gün önce yaptığı A M A'da Miami'de kimlerle görüştüğünü söylüyor. Az önce siz de duydunuz. Afrika ülkeleri devlet temsilcileri ve yerel devlet yetkilileri ile görüştüğünü söylüyor. Yerel devlet yetkilileri derken Amerikan hükümetinden bahsediyor sanırım ama emin değilim. Eğer herhangi bir devletin hükümetiyle anlaşabilirse bu inanılmaz derecede fiyatına yansır. Potansiyel yatırımcılarla da görüşme sağlamış Miami gezisinde. Videoya geçmeden önce YouTube algoritması için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bu videoda Claudio'nun son amasında bahsettiği önemli kısımları sizinle paylaşacağım ve hava kalitesi verilerini satabilirler mi? Bunun hakkında konuşacağız. En önemlisi de Claudio'nun dediği gibi gerçekten planetwatch büyük bir fırsat mı yorumlayacağız. Type dört lisans satışını askıya almışlardı biliyorsunuz. on dört Mart'ta açılacağını söylemiş kısımda. Diğer bir duyuruya geçtiğimiz zaman staking'in başladığını duyurmuş. Tinyman'da Planet ve Algo çifti olaraktan stake yapıp Planet kazanabiliyorsunuz. Bir ay sonra Nisan ayında Planet sadece yalnızca Planet kullanarak da stake yapabileceksiniz. Fakat burada bir kazanç olmayacağını söyledi Claudio. Planetlerinizi stake'inizin karşılığında bir fidan dikilecek, bir ağaç dikilecek. Böyle de bir hayır yapmış olacaksınız. Şu alttaki Planet'le yaptığınız stake'ler tamamen kazancı olmayan türden bir stake olacak. Evet, e, şimdi Recycle Bin Topic from Data Sales demiş. E, Type üç Recycle Bin'ine elli yedi bin Planet eklenecekmiş. Bu kısımda da şöyle Claudio bahsetti. Evet, data verilerini satıyoruz şu an birkaç tane firmaya fakat bunlar aboneli değil, yani devamlılığı olan bir e, satış değil. Yani tek seferlik anlaşmalarla sat-, satmış oldukları veriler bunlar. Ama yavaş yavaş arttırabileceklerini işaretini Claudio bu kısımda vermiş. Merge Accounts diye bir duyurusu var. Bu duyuruda da şundan bahsetmiş Claudio. Herkesin mesela şöyle düşünelim. Benim üç tane cihazım var. iki tane Planet account'um var. Ee, bunun Claudio böyle olsun istemiyor. K Y C doğrulaması yapılıyor bu hesaplarda biliyorsunuz. K Y C doğrulaması yapmazsanız eğer Planet kazanmıyorsunuz. Herkesin bir adet hesabı olmak zorunda diyor. Hesap birleştirimini getirecekler. Mart dörtten sonra aktif olacağı söylenmiş. İki yeni Type iki cihazı yakın zamanda çıkacağını söyledi bu kısımda da. Yakın zaman derken ben Mart'ın sonu Nisan başı e, diye tahmin ediyorum. Burada bir soru var. Bu çıkan Type iki cihazlar nemi ve sıcaklığı ölçecek mi diye. Burada Claudio şöyle cevap veriyor. Evet diyor. Zaten diyor hava kalitesini ölçerken diyor nemi ve sıcaklığı da ölçü ölçüyoruz diyor. Yani zaten bu bunları da ölçmüş olacağız ama bunlar weather e, cihazı olmadığı için, ha, hava durumunu ölçen cihazlardan olmadığı için rüzgar hızını ve rüzgar yönünü ölçmez burada. Çünkü rüzgar hızını da ölçüyor mu tarzında bir soru sorulduğu için bu şekilde cevap vermiş. Evet, bu bu amada önemli kısımlar bunlardı. Başka heyecan verici bir kısım yok. Şimdi biz e, Claudio'nun dediği gibi gerçekten Planetwatch bizler için önemli bir fırsat mı? Bunun hakkında birazcık konuşalım arkadaşlar. Mayıs iki bin yirmi birde paylaşılan Google bloğuna baktığımız zaman burada hava kalitesi haritasının yapı-, yapılmaya çalışıldığını görüyorsunuz. Şimdi bu bunun şöyle bir olumlu yönü var aslında Planetwatch için. Claudio şöyle söyledi. E, Google'a gerçek zamanlı olarak veri akışı sağlayabiliriz. Tabii bunu ya-, yapabilmesi için Planet Watch'un dünyaya helyum gibi yayılmış olması lazım. Şöyle bir harita olması lazım verileri Google'ın Google'a satması için. E, yalnızca Google'a satmaz bu konuda, e, şöyle söyleyebilirim. Apple'ın da Maps özelliği var. Yandex'in de Maps'i var. Bu şekilde bu firmalara hava kalitesini gerçek zamanlı satabilir ki her satış yaptığı zaman aslında sensör sahipleri olarak büyük kazançlar elde edeceğiz. Sat-, satıştan sonra s-, elde edilen karların yüzde kırkı sensör sahiplerine, yüzde kırkı Recycle Bin'e, yüzde yirmisi de Planet Watch'a gidecek. Aslında burada şöyle bir rekabet doğuyor. Eğer sensörünüz gerçekten para edecek bir yerdeyse, yani tabii hani bir harita yaparken o verileri alıyorsunuz ama bunun fiyatı birazcık daha ucuz olacaktır. Yani Adana'nın veya tabii ilçe illeri küçümsemek için söylemiyorum bunu. Çorum'un ve Adana'nın hava kalitesi verilerinin ettiği fiyatla İstanbul'un, Ankara'nın hava kalitesi verilerinin ettiği değer bir olmayacaktır. Şu an için bunları konuşmak tabii biraz erken ama böyle rekabetler olabilir. Bunu birazcık şey minim, minimuma indirmeleri lazım. Eğer Planetwatch dünyaya yayılmak istiyorsa bunu gayet iyi şekilde açıklaması lazım. Ee, Claudio verilerle beklenmedik şirketlerin ilgilendiğini söyledi. Sigorta şirketleri bu hava kalitesi verileriyle ilgileniyormuş. Kaç tane örnek verdi niçin ilgilendikleriyle alakalı. Siz dilerseniz e, o webinarı girip e, YouTube'dan aratıp bulup izleyebilirsiniz. Ben ondan bahsetmeyeceğim şimdi. Örneklerden bahsedeceğim. Dediğim gibi bu verileri hükümetlere satabilirler ki Miami'nin dışında Budapeşte, Budapeşte hangi ülkedeydi? Hemen bakalım. Budapeşte. Macaristan'ın başkentiymiş. Macaristan'ın başkenti Budapeşte bu verilerle ilgileniyor. Hatta Miami'den ardından Budapeşte ile de bir anlaşma yapabilir Planetwatch. Dediğim gibi veriler satılır. Çok rahatlıkla satılır ama şu an için dünyadaki sensör sayısını arttırması lazım Planet Watch'un. Zaten Claudio videoda da bahsetti. Type iki, iki tane yeni Type iki cihazı piyasaya sürülecek. Bunlar Piyasaya sürüldüğü zaman hızlıca dünyaya dünyayı kaplayan bir hava kalitesi cihazları olacak. Ben öyle tahmin ediyorum. En azından yirmi tane site, yirmi tane şehirde bulunursak, başkentte bulunursak eğer diyor Claudio, bizim bu verileri satmamız daha kolay olacaktır diyor. Tamam, hava kalitesi verilerini sat, güzel, buralardan karlar ediliyor, gelirler ediliyor. Planetwatch bu mudur peki? Claudio da şöyle açıklıyor şunu. Claudio, Planetwatch projesinin sadece hava kalitesiyle ilgili olmadığını söyledi. Tamamen çevresel. Eğer diyor başarılı olursak su kalitesini ve radyasyonu da ölçebiliriz. Konu çevreyle ilgili dedi. Yani bu umut verici bir şey açıkçası. Sadece bir dünyanın hava kalitesini ölçerekten çevreyi koruyamazsınız. İçmiş olduğumuz suya kadar, girmiş olduğumuz denizlere kadar, radyasyona kadar, maruz kaldığımız radyasyona kadar aslında dünyanın izlenmesi, gerçek zamanlı olarak bu verilerin toplanması lazım. Bu açıdan ben Planetwatch projesinin ileride gerçekten bize büyük kapılar açacağını düşünüyorum. Tabii ki şu an proje hala emekleme aşamasında. Kesinlikle bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ben Planetwatch'un planlarını, gelecekte yapacaklarını ve yapmak istedikleri şeyleri sizinle paylaşıyorum. Pazar belli. Bu verileri satın alacak pazar belli, kişiler belli, hükümetler, ülkeler almak zorunda. Neden zorunda olduğumu da söyledim. Böyle bir operasyon yönetmek kolay değil, çok maliyetli ama Planetwatch bunu, bu maliyeti minimuma indiriyor. Hem Web üçün mantığı da bu aslında. Baktığınız zaman e, bir iş modeli oluşturuyor, herkese öğretiyor, sensör sahibi oluyorsunuz ve e, tam zamanlı olarak aslında siz bir kuruma veri sağ, veri akışı sağlıyorsunuz. Siz de kar alıyorsunuz. Planetwatch da kar alıyor. Bu verileri satan satın alan hükümet veya şirket de memnun kalıyor. Çünkü ucuza alıyor. Siz, bizim yaptığımız iş ucuz işçilik. Yani böyle bir operasyon yönetmek için çok fazla personele para ayırmanız lazım ki burada her şey minimum seviyede. Çünkü herkes bireysel olarak yapıyor bunu. Planetwatch'ta bu operasyonu yöneten kurum olduğu için yüzde yirmilik payını alıyor. Bence gayet makul bu arada Planetwatch'un payı da. Umarım video hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.